Bugün mevzular çözülecek. Kafanıza takılan ne kadar soru varsa bu şampiyonluk muhabbetleri falan her şeyi çözeceğiz. Bununla beraber bu işe bir nokta koyacağız bugün. YouTube'da niye Half-Life öne çıkmıyor kanka? bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı bir oyun. Çıkmaması normal değil mi? Eski popülasyonu yok. Oyunu yaşatmaya çalışan bir avuç insanız yani. Unlost şampiyonluk yalanı yüzünden mi A G'de bu kadar sevilmiyor demiş bir arkadaşımız.
Unlost?
Şampiyonluk yalanı yüzünden mi A G'de bu kadar sevilmiyor?
Hayır, hayır.
Biraz anlatır mısın abi? O zaman da neler yaşandı?
Ya çok eskiye gideceğiz şimdi. Ya sadece Türkiye'de Adrenaline Gamer A G, A G merkezinden, Play A G'den veyahut da P G A'dan ibaret değil.
Evet.
Bunun öncesinde en başında Sana Ne vardı? Yani şu anki adı Oynasana nokta com oldu. O zamanlar maalesef orijinal oyun diye bir şey yoktu. Steam diye bir şey yoktu. Herkes crack serverlarda oynuyordu. Yani Sanane'nin crack serverlarında oynuyordu. Hatta H L bir nokta Sanane, A G bir nokta Sanane, A G iki nokta Sanane, tabii Von sunucularında oynuyordu.
Von sunucularında yani.
Ama daha sonra bu kurumsal bir firma olduğu için, şirket olduğu için o, e, Sanane oradan bir patladı. Bir anda Türk oyuncular yani bir yokluğa girdi. O yokluk içerisinde herkes LAN'dan kafelerde oynamaya başladı veyahut da Hamachi'den birbirlerine bağlanarak oynamaya başladı. Daha sonra biz hani alternatif sunucular keşfettik. İşte bunun, e, Sandwaves gibi, Sandwaves gibi ne bileyim yabancı sunucular bulduk. Oralarda oynayalım falan dedik. Ardından kendi aramızda, e, sunucular açtık. Biz değil, yani bu Türkiye'ye Adrenaline Game getirmiş olan arkadaşlar var. Destinova, Gökhan. Onlar Türkiye'ye A G'yi getirdiler.
Evet abi.
O zamanlar tabii A G ilk başlarda yoktu. iki bin birde falan işte Bulletin tarafından kurulduktan sonra Türkiye'ye Destinova, e, tarafından getirildi diye hatırlıyorum.
Evet.
Yanlış olmasın. Daha sonra biz kendi aramızda sunucularda oynamaya başladık. Yabancı sunucularda oynamaya başladık ve kendi aramızda sunucu açmaya başladık. Matrix Clan Server'dır, D V Clan Server, ondan sonra Eli Clan Server, ondan sonra A G Türkiye, A G T R şeklinde olan vardı. A G Türkiye şeklinde olan vardı.
Büllomen'in açtığı şey, Bülent abinin açtıkları değil mi abi A G?
Yok, yok, hayır. Onlar, e, farklıydı.
Tamam.
Bülent, e, Bülent abinin açtığı, e, M T X Clan Server'dı, yani Matrix Clan Server'dı. O sırada hem D V Clan Server vardı, Eli Squad, e, Clan Server vardı.
Anladım abi.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Affedin yanlış söylediysem.
Problem yok abi. Aykut abi olsaydı o daha net bir şekilde şey yapar.
Evet, o daha iyi hatırlardı. Benim birazcık hafızam kötü o konularda. Daha sonra bizim Matrix işte, e, Klan'da bazı küçük tatsız tartışmalar oldu. Bülent abi de bu oyunu bırakmak istiyordu ve A G merkezi alan adını almış. İşte, e, serverlar, M-, yani M T X klan serverların hepsini A G merkezi olarak, e, yaptı. Daha sonra aynen.
Değiştirdi.
Daha sonra biz de bekliyoruz ki hani A G merkezi diye bir şey açacağız. Biz de orada bu oyunu herkese yayacağız. Yani arkadaşlara, yeni oyunculara, eski oyunculara hep beraber birlik olup bir portal olacaktık. Yani Türkiye'de bunun sırtlayıcısı olacaktık. Ama bir anda Bülent abi bize de kızdığı için, bizim aramızdaki tartışmalara da kızdığı için dedi bu işi yapsa yapsa dedi Cantuğ yapar dedi. Cantuğ çok hevesliydi. Ona verdi. Fakat Cantuğ'un da o zamanlar bizden yaşça küçük tabii ki.
Tabii on dört falan var mıdır abi o zamanlar?
İnan, inan hatırlamıyorum. İnan hatırlamıyorum. Çünkü iki bin altı ya işte kaç doğumlu olduğunu bilmiyorum. Ben iki bin altıda iki bin altıda on beş on altı yaşlarında işte o da.
doksan, doksan doğumlu abi.
Biz de o zamanlar kaç yaşında oluyoruz?
on sekiz yirmilerde falan.
İşte iki bin üçte olabilir, iki bin dörtte tam hatırlamıyorum zamanı. iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı o zamanlarda olabilir. Tam hatırlamıyorum zamanı. Neyse bu server'ın, serverların ve, e, A G merkezi forumun isim hakkını her şeyi Bülent abi expert'e, namı değer Unlost'a, Cantuğ'a verdi. Bunun, e, serverların parasını da Can, Det vardı o zaman.
Biliyorum.
O karşılıyordu.
Gel.
Ya tabii ki biz de, biz de A G merkezinin emektarlarındanız yani. Tamam sun-, e, admin değildik, yönetici değildik ama bir oyuncuyduk ve sürekli aktif yani o, o dönemde. Birçok da o-, oyuncu vardı. Yaklaşık dört yüz tane oyuncu vardı o zamanlar. Aktif oyuncu. Şu sunucular hep fulldü yani.
Evet.
Hep fulldü. Aramızda turnuvalarda yaptığı tartışmalarda oldu ama hep geyikti yani bizim tartışmalarımız. Yani çok şey değildi. Nedense eskiden beri A G'de yeni gelen bir kişi eski oyuncular tarafından maalesef dalga geçilirdi. Ama daha sonradan herkes bilirdi işte bak böyle oynadıkça daha da kendini geliştirsin diye de yardımcı da olurdu.
Unlost Türkiye'de Half-Life şampiyonu oldum abi. Ha.
Yani kafede olmuş diye hatırlıyorum. LAN'da olmuş diye hatırlıyorum.
İnternet
Normal bir oyunda, bir turnuvada bir şampiyonluğu yok diyebilirim. Hatırlamıyorsam yoktur yani. Konuşmaları maalesef, e, iyi değildi. Tamam çok seveni de vardı. Sevmeyeni de çoktu. Tavırları ergen tavırlarıydı yani o zamanlar maalesef. Ergen ergen tavırlar yapıyordu. Yani maç esnasında sen L J'yi aldın diye adamı, kendi adamını öldürüyordu. Ondan sonra onu kickliyordu, işte slapliyordu, ne bileyim slay at-, atıyordu, öldürüyordu. Bir sürü şey yapıyordu. İnsanlar, yani oyuncular bundan maalesef o zamanlar nefret ediyordu yani bu olaylarından dolayı.
çok
Ve biz de başka sunucularda da oynayalım diye uğraştık. O zamanlarda A G T R vardı. Slake ve Bambaki oynuyorlardı o serverda. Ben de gidip arada bir orada oynuyordum. Beni uyarıyordu. Ya A G M'de oynayacaksın ya orada oynayacaksın. Oraya gidersen A G M'de oynayamazsın gibisinden şeyler, aynen banlanırsın gibi bizi koşullu şeyler yapıyordu.
banlanırsın.
Biz de tabii ki yani orada da arkadaşlarımız vardı. Her insan her insan istediği yerde oynar yani. Böyle bir şey yok. Daha sonra iki bin yedi iki bin sekizlerde Antalya buluşması oldu.
Unlost ilk yenilgisini Dust'tan aldı. İstanbul tayfasından. Aynen. YouTube'da var. Hatta bıçaklıyor. <laughs> Bıçakladıktan sonra banlıyor. <laughs> Aynen. Bıçak demişim. Ba- e, levye.
Dust'tan aldı. Ama Dust onu yenene kadar da yenilmişliği var değil mi? Şeye, Expert'e.
Tabii canım.
Ya bu Dust
Ya o zamana kadar expert yani herkesle bir on bir atmadı yani. Ona kafa tutabilen e, birisi, birisi olursa onunla şey yapıyordu. Kendi kendinden zayıf kişilerle bir on bir atıyordu.
anladım.
Yenilmesi gayet, yenmesi gayet normal. Karşındakinin de yenilmesi de gayet normal yani.
Şu anda yapmış olduğu YouTuber'larla olan muhabbet gibi. Şimdi bu A G merkezinin forum sitesinde bir turnuva düzenlenmiş abi. iki bin dokuzda.
Evet.
Hatta Cantu'nun
iki bin dokuzda biz ha, biz yoktuk orada.
aynen bu Play A G olarak ayrıldıktan sonra. Şimdi onu ekrana vereceğim görüntüsünü.
Aynen.
Bu arkadaşlar Unlost'un düzenlemiş olduğu, yani o zaman da düzenlenmiş olan bir turnuva. A G M iki bin sekiz turnuvasıymış. iki bin dokuzda paylaşılmış. on beş Şubat iki bin dokuz. Birinci Türkiye ödüllü
iki bin sekizde ise biz de varızdır.
Birinci Türkiye ödüllü Half-Life Deathmatch turnuvası. Bunu kim kazanmış?
Disaster, ama o Disaster.
Aynen Disaster Ferit arkadaşımız kazanmıştır demiş. Katıldığı beş etapta ilk dörde girerek üst turlara çıkan Disaster final haritasında birinci olarak Türkiye'nin en iyi Half-Life oyuncusu unvanını almıştır.
Ama iki bin sekiz, iki bin sekizde şimdi hangi ayda oluyor? Şimdi biz ne zaman kurduk onu hatırlamıyorum. Biz yazın kurmuştuk yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi kimi arkadaşlar diyecek ki bu işte Unlost değil, Expert değil falan. Bak burada Skype adı Cantu. Steam profili burada arkadaşlar. Zaten bu A G merkezinin kendi forum sitesi. Ben web arşivden bakıyorum. Şu anda kapalı olduğu için de problem olmaz.
Birazcık aşağı iner misin?
Aşağı ineceğim. Bakın profili burada. Onu göstereyim.
Ha bak burada aşağı bir dakika oyunculara bakıyorum. Kimler e, fraklar falan filan yazıyor.
Honest var abi.
O zaman biz yokuz orada. <laughs> Mutlaka Göktuğ'un olması lazım. Drax, Drax'ın olması, Görkem'in olması lazım. İyi oyuncular bunlar yani.
Aynen öyle.
Onlar yoksa biz ayrılmışızdır oradan.
Bak Unlost kendi demiş expert. T R No bir. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Yani kayıtlarda e, Half-Life şampiyonu olan bir oyuncu var A G merkezinde. O da Disaster olmuş Ferit. Kendisi değil yani. Burada kendisiyle zaten çelişmiş. Hatta biri bir yorum yapmış. Murat abi okuyor musun bilmiyorum.
Okuyorum okuyorum.
O değil de burada hangisi de? Bak şu. Vallahi ben Türkiye H L D M turnuvası olduğunu bilsem katılırdım. A G M H L D M turnuvası sanıyordum yazmış. Expert demiş ki yani Cantu kardeşimiz hep bir baltalama, laf sokma, pa- parçalama çabası, iyi güzel şeyler yapmak, tebrik etmek varken neden böylesiniz? Siz Türkiye'de A G M, A G M'den başka Half-Life sitesi mi var acaba? Ha şu vardı, H L D M T R G G diye bir site. Evet, bu turnuva Türkiye'de gelmiş geçmiş en çok katılımcı katılımcıyı aldı yazmış. Ve Türkiye'nin en büyük H L D M turnuvası oldu. Sonucunda da Türkiye birincisi belirlendi. İtirazı olan kral oyuncular varsa katılsalardı biz de görürdük yazmış. Şimdi burada
Bizi kovma, bizi banlamasalardı da görselerdi.
yani bir zaten o var. İkincisi hani e, profilinde kendisi Türkiye şampiyonuyum olarak tanıtıyor ya insanlara. Half-Life ile ilgili olan konularda. Bu burada şu anda kendisiyle çelişmiş. Yani şampiyon Disaster kendi de değil. Eros Bey'in YouTube kanalı var. Eski A G M oyuncusu. Bu bilgiler sağlam arkadaşlar. Fabian yazmış abi, sen tanırsın. Fabian.
Eray.
Başka kim var? Uğur abi yazmış, Edwin. Uğur abinin de ne kadar eski bir oyuncu olduğunu buradan görebilirsiniz. Eski iki zırlama. <laughs> Çok makara yapacağım bu nick'te. Başka ne var abi buralarda? Geçmiş organizasyonlar diyor.
O ikinci sayfasına bak- bakabiliyor muydun?
Şu mu?
Yok yok, biraz önceki e, şey vardı ya, onun ikinci sayfası da var. Bak sol altta, solda.
Bakalım abi inşallah.
Sayfa bir iki.
İnşallah açılır. Web arşivden girdiğim için bazıları açılmıyor. İkinci sayfa açıldı sanırım, evet.
Aşağı in bakalım kimler yazmış. Bizden bir tane adam yok yani.
Disaster Ferit'in kendi yazmış. Blue Martini var. O da eski oyuncu galiba.
Yok, çok eski değil. Blue Martin'in sonradan dahil olduğu şeye,
Hmm.
Merhaba hocam.
A G M'ye.
Merhaba.
İlk başlarda yoktu.
Sivik hoş geldin dostum.
Hoş buldum hocam. Neyi tartış?
Yani bu- Türkiye Half-Life şampiyonu dediğin iki tane sayfayı doldurmuyor yani konu.
Evet. Burada başka şeyler de var. A G merkezi falan.
Hani şey e, ş- Eskişehir şehirler arası Türkiye
Ha, onların bende şeyleri var. Bir saniye. Şu var mesela elimde. Drax.
o şey o E H L L ama.
Tamam bu. Ha, bunu da açıklayalım abi.
E H L L.
E H L L nedir? Dünyada derecesi olan Türk Half-Life oyuncuları kim?
E H L L Elite Half-Life League. Yani Global e, Half-Life Ligi oluyor.
Evet.
Ee, E H L L on bir, on iki, on üç, on dört ta yirmi, otuza kadar falan sürüyor herhalde. Bilmiyorum kaç oldu en son. yirmi yedi miydi? yirmi altı mıydı?
Evet.
O civarda. Bu oynanan E H L L kaçıncı sezondu hatırlamıyorum. on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir, on dört olabilir. Orada Hawk Kings var bak. Kings Türk oyuncusu.
Hangisi abi? Şu mu?
Kings, Kings.
Gördüm.
O Türk oyuncu. İsmini de unuttum lan. Adam <laughs> vallahi billahi görse var ya. Ulan Murat.
Belki denk geliriz abi. Bak çünkü eee, bildiğin gibi şeyi öyle bulduk.
Drax, Drax Görkem, Ramones Harun. Ganjamon'u tanımıyorum. Belki farklı bir isim kullanmıştır.
Bu arada Drax Görkem abiyle Göktuğ kardeşler değil mi abi?
Aynen, aynen.
Öz kardeşler.
Aynen.
İkisi arasında hangisi iyi abi?
Göktuğ. Göktuğ gerçekten iyi.
Drax daha iyi.
Yok, Göktuğ bir on birde daha iyi. Drax, Görkem e, T D M'de gerçekten iyi.
Anladım. Şimdi burada Drax, Göktuğ, Hitokiri, Aykut abi A G M kadrosuyla ya bu A G merkezin
A G M değil. Bu e, Turko e, A G M'nin E H L L e, klanıydı. E H L L'ye çıkan klan buydu.
he şöyle anladım ben şimdi.
Aynen biz
A G M ile Play A G ayrıldı. Bir kavgalar oldu.
aynen aynen.
Cantu ortalığı karıştırdı.
Türkiye'den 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 iki tane takım çıktı. Hatta daha sonradan üç takım oldu. Neden e, üç oluyor muhabbetleri falan yapıldı hatta. Daha sonra hepiniz biz e, şeyde oynasanız olmaz mı şeyler oldu. Biz de e, istemedik.
A G M.
Yani kavgalı olduğumuzu belirttik. Bu e, Turko aslında e, Kemal'in takımı.
Anladım. Başka ne resimler varmış burada? Şimdi e,
Açık mı abi A G M'ye?
A G M kapalı.
A G M kapalı ama web arşivden bakıyoruz. Domainleri değiştiği için Cantu'nun elinde değil şu anda domaini. Başka bir yabancı adama gitmiş.
He.
Bu
Burada Twirl var, Berker, Savior var, Kaan, Aykut'la
Şimdi ben şu soruyu sormak istiyorum Murat abi.
buyur.
Ee, YouTube yayını da zaten başlığını bu şekilde açtım. Half-Life'ın ee, bir şampiyonu var mı? Yani Türkiye'de şimdi ben şöyle yorumluyorum. Bildiğin gibi Valorant oynayan günümüz oyunlarında Valorant var. İşte C S iki var.
Hı hı.
Bunların bir e, ligleri var. Mesela Valorant'ın en yüksek ligi, işte C S'nin en yüksek ligi gibi.
Evet.
Bu liglerdeki oyuncuların e, yetenekleri, profesyonellik seviyesi birbirlerine yakın. Yani hepsi üst düzey oyuncular. Half-Life de demek ki zamanında böyleydi. Şimdi oyunu hiç bilmeyen şimdi oyuncular karşıma geliyor YouTube'da. Oyuncular demeyeyim de yani e, YouTube'da bazı insanlar karşıma geliyor. Mesela oyunu Cantu'dan öğrenmiş.
Yani Expert'le tanımış oyunu, Half-Life'ı. Ya işte Unlost varken diyor işte bunlar oyuncu mu? Ya kardeşim ben bunlara bir türlü açıklayamadım abi bu zamana kadar. Zamanında dünya yani bir sürü oyuncu vardı. Hepsi de yetenekli. Hepsi de Unlost seviyesinde, ondan üst seviyede. Bu oyuncuların her biri e, Expert de aynı seviyede değil mi? Mesela Hitokiri ile Expert'ı kıyaslarsak hangisi daha iyi oyuncuydu zamanında? Veyahut da Drex'le Göktuğ'u kıyaslar- kıyaslarsak.
Ya expert şimdi, şimdi Aykut e, H L D M'den gelme.
Evet.
H L D M'de iyi oynar.
Evet.
Yani e, T D M'de de iyi oyuncu. Fakat e, bir on birde Aykut'u yenebilir yani expert. Kesin yener bence. Aykut o kadar da ahım şahım bir oyuncu değil. Tamam, çok o da e, oynamayı iyi bilir. Fakat bir on birde o kadar iyi değildir expert gibi. Yani unlost gibi. Ama kendisi iyi oyuncudur yani. Birçok oyuncudan iyi oyuncudur.
Şey soracağım ben peki. Zamanında hiç Göktuğ ve Drex'le Expert maç attı mı?
İnan hatırlam atmıştır. Mutlaka atmıştır.
Yani bunda e, genelini kim kazanıyordu?
Mutlaka atmıştır.
Kim daha iyiydi mesela o zaman?
İnan inan hatırlamıyorum. İnan hatırlamıyorum.
Tamam.
İnan hatırlamıyorum.
Şimdi dünyada derecesi olan Türk klanı Eli klanı dedik. Bunların başını çeken üç oyuncu da Drex, e, Göktuğ bir de Hitokiri dedik değil mi abi?
Hı hı.
Şimdi eski maçlara bakıyorum burada da Alex'lerle olan bir maçları vardı. Bulabilirsem eğer. Orada yenilmiş olan maçları da var burada. Seni buldum abi.
Bu şehirler arası turnuvası. Burada bakın bakın buradaki alçaklığa bakar mısınız yani?
Şehirler arası turnuva.
Pinklere bakar mısınız? Bizim Antalya'nın pinklerine bakar mısın? Maçtan önce pinklerimiz yirmi otuzdu aynı karşı taraf gibi.
Evet.
Ama maç esnasında aldığımız pinge bak.
Drex'i Eskişehir'e koymuşlar. Eskişehirli mi Gök Görkem abi?
Eskişehir, Eskişehir'deydi o zaman. O Eskişehir'de okuyordu.
Hmm, anladım. Ya Unlost'tan skor.
Line, Linux'te Göktuğ işte.
Linex'te Göktuğ mu?
Line, evet. O zamanki nick'in öyleydi yani.
Abi takım takıma bakar mısın? Drex, Expert, Linux, Yard haritası.
Aynen.
Bu arada skor bazlı olarak yani on sayı fark yemiş. Yani kendi takımında Expert'tan ama kill olarak az vermiş kili. Aynı zamanda Gök, Görkem abi de öyle şekil. Hani otuz beş kili vermiş. <laughs> Cantı'yı haşemet etmişsiniz be abi. elli iki nedir?
Valla Antalya'da o, o gün kafam güzeldi biliyor musun? <laughs>
Dustin Expert yendiği maçtaki gibi miydin abi? O gerçek mi bu arada?
Hangisi?
Yani Dust Expert maçında Anıl'ın kafasının güzel olduğunu söylüyorlar.
Onu bilmiyorum. Ya o bir tane bira içse o yaşta <laughs> kafası güzel eder o yerlerde bilmiyorum.
doksan altı falandı galiba onun doğumu. Çok ufakmış yaşı olarak. Unlost'ta da bu arada arkadaşlar zamanında abi diyormuş Anıl. Onu da bilin. Bu hangi maç abi? Burada sen varsın.
Aynen.
Brock.
Ersan LoL'ün kurucularından.
Ha, Vedat abinin klanı olan LoL klanı değil mi?
Aynen. Diablo Alican. No Hero
Expert, Expert izleyici. Bak Style'yi şu an günümüzde görüyorum.
Berkan mıydı? İsmini unuttum No Hero'nun.
Oynuyor A G. Eski oyuncu.
Style. Aynen.
Başka var mı bakalım. Tekrar Drax Expert. Şu hani şu haritada Expert'in Göktuğ'dan iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada çünkü gerçekten iyi oynamış şu an. elli otuz bir gitmiş skorlara. He, Drax'e daha yakınmış takım oyununda.
O kutu varsa orada büyük ihtimalle Stalkyard mı orası?
Stalkert abi muhtemelen.
Evet, tekstürden tekstürden Stalkyard olduğunu anlayabiliyorum. Yani Stalkyard onun map'i olduğu için L J'yi, Gauss'u ona verirlerdi.
Aynen öyle.
O zamanlar o hep
Başka ne? Ankara Ankara gücü. Lekter. Ali abi. Ali abi biraz anlat, anlatabilir misin abi bize?
Punisher Ro
Ali abi galiba öğretmen.
Ali Ali çok iyi bir insan kendisi, Ankaralı. Dik, Dikmenli miydi? Tam hatırlamıyorum. Ankaralı. Ali çok iyidir. Ee, namı değer Gauss, Bay Gauss.
Bay Gaz.
Yani Gauss'u bayağı iyi kullanıyordu yani.
Bak şu Deli Boşnak
Adam başka Deli Boşnak Tayfun İzmit'tendi o zamanlar.
buralı.
Aynen.
Yaş olarak büyüktür benden ama.
İzmit'teydi. Hemen hemen seninle yaşıt olması lazım.
Allah Allah.
Aynen. Aramızda beş altı yaş var ya, fazla yok diye hatırlıyorum.
Benim jenerasyondan olabilir.
Punisher e, bizim klandan. Eli Squad. Rola Volkan bizim klandan. Nax'ı hatırlamıyorum.
Başka ne varmış?
Bu maçta ben yokum.
Tekirdağ'dan Honest var. Güney var.
Mert, Kemal, o, e, şey Harun ve Fearless'ın ismini unuttum bak. <laughs>
Expert bir şeyler yazmış. <laughs> Abi izliyor musun?
İzliyorum izliyorum.
Şu anda konuşan Cantu senin soru yani gösterdim ya sana geçen bir soru sormuştum. Dur neredeydi orası? Gelecek şimdi bir dakika.
Ha, maç bizim maç ne zaman onu mu diyorsun?
Ha,
<laughs>
burada ha, şurada sormuşsun.
Ha, maç ne zaman başlıyor? Can.
C N T G mi?
<laughs> Ya o zamanlar işte akıllı telefon diye bir şey yok yani. S M S haklarımız az gitsin diye harflerle <laughs> yazıyorduk yani.
Haftalı parayla satın alıyordun galiba abi.
Yok canım <laughs> o kadar değil de.